Dostlar selamun aleyküm. Allahu Teala'nın selamı, rahmeti, bereketi, hidayeti, mağfireti, merhameti, affı, afiyeti, katındaki tüm güzellikleri hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Allahu Teala'ya hamdü senalar olsun ki böyle güzel duaları paylaşmak, aktarmak üzere bizi bir araya getiriyor. Bugün çok önemli. Allah dostlarının büyüklerinden Ebu'l Hasan-ı Şazeli Hazretleri. Ebu'l Hasan-ı Şazeli Kaddesallahu sırrahu. Onun tertip ettiği bir dua var. Hizbun Nasır duası derler. Ben bunu radyoda falan anlatmıştım. Mesela millet kafayı yedi. Hocam nasıl bir dua? Oo, öyle etkileri var ki abi. Televizyon programlarında, radyolarda, gittiğim sohbetlerde, konferanslarda anlatıyorum bunu. Çok soran var bana. Bugün dedik ya bu biraz Hizbun Nasır'ı hem okuyalım kardeşlerimize. E çünkü Google'dan Google'dan bakıyorsunuz siz. Orada Türkçe yazılışlarından okuyorsunuz ama orada da tabii uzatılacak harfler, peltek harfler, kalın harfler, mahreç dediğimiz husus çok önemli. E o mahreci dikkat etmediği zaman bazen Allah muhafaza manayı bozarsın yani. O da sıkıntı. Onun için ben burada ne yapacağım? E, duayı sizler için arkadaşlar okuyacağım. Siz de benle beraber inşallah eşlik edeceksiniz. Tamam mı? Bu Hasan-ı Şazeli Hazretlerinin duasıdır. Hizbun Nasır. Özellikle niçin okunur bu? Bak. Hüseyin Hocam bize düşmanlık yapanlar var diyenler. Hocam bizi alt etmek istiyorlar. Hocam bize zarar vermek istiyorlar. Hocam bizi yıkmak istiyorlar. Hocam bize zarar verecekler. Allah Allah. Aynı işi yaptığım bir rakip firma olabilir. Bazen belki ortağın olabilir. Bazen akraban olabilir bu. Bazen komşun olabilir. Anladın mı? Canım dediğin, kanım dediğin insan. Hele hele alırsın yanında böyle ona e, kol kanat gerersin, ona sahip çıkarsın falan. Kollarsın onu. Adam alıyor, meslek öğretiyor, iş sahibi yapıyor falan. Allah Allah. Sonra bir gün kavgalar, gürültüler başlıyor. Veya komşu. Ulan başı sıkışınca, başı derdi düşünce komşu, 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 komşu geliyor, işini görüyor. O arkanı döner dönmez seni affedersin hançerliyor yani. E şimdi bu sefer adamlar ne yapacak? Düşmandan korunmak için, düşmanı mahvetmek için, e, tesadüf edecek, size dokunabilecek, zarar verecek belaların izalesi için. Bakın okuma anlamında çok tesirli bir duadır. Çok. Arkadaşlar hangi hususta okunursa kafidir. Gizli bir hazinedir.
Bakın burada düşman e, özellikle mesela di, sizin dininizi yaşamaya, inancınıza e, böyle saygısızlık gösteren, sizi bu manada rahatsız eden birileri varsa onun için okusan var ya, o çok hızlı tesir eder. Ama sadece onun için değil tabii ki de. Bahsettiğim gibi komşu olur, akraba olur, fark etmez. Size zarar vermek isteyen, sizin kötülüğünüzü isteyen kim varsa siz Allah'a sığının arkadaşlar. Önce ya Rabbi bu kişinin eğer hidayeti mümkünse buna hidayet eyle deyin. Anladın mı? Aslında onun hidayeti istenir. Yani zarar vermemesi için canı gönülden dua edilir. Ama bazı insanlar var ya artık bunu aşıyorlar yani, anladın mı? Orayı geçti artık yani. Canını yaktı çünkü adamın. Öyle olunca da diyor ki yani benim canımı yakanın canı yansın diyor yani. Şimdi gece mesela gecenin üçte birinde kalkıp abdest alıp temiz bir yerde kıbleye karşı yedi gün yedi defa bu duayı okuyacağız. Bu duayı okurken kimseyle konuşulmaz. Okumadan önce niçin okuyacaksan niyet edeceksin. Ben şimdi size duanın okunuşunu söyleyeceğim birazdan. Dinle dur. Okumadan önce ne için okuyorsak ona niyet ederiz. Yani korunmak istediğiniz düşmana niyet edeceksiniz. Ya Rabbi beni falan falan falanın şerrinden muhafaza edeceksin. Bu Hizbun Nasır duası belki yüz binlerce defa tecrübe edilmiş ve her defasında da başarı meydana gelmiş, muvaffakiyet hasıl olmuş. Ama şart ne acılar? Samimi bir kalp ile okunması. Allah'ın izniyle amacına, sonuca ulaşır yani. Yatsı yıkıldıktan sonra herkesin yattığı bir sırada kalkıp iki rekat Allah için namaz kılıp peşinden de teheccüd oturuşunda arkadaşlar dört yüz elli defa Hasbunallah ve ni'mel vekil ayetin okunur. Daha sonra yedi defa Hizbun Nasır duası okunur ve istediğiniz şey için dua edersiniz. Muradınızı Allah Teala'ya niyaz edersiniz. Allah Teala Celle Celaluhu dualarınızı kabul eylesin. Ee, şöyle yapalım. Duamızı hemen bir okuyalım beraber. Bir dinleyin beni, bir eşlik edin, tamam mı? Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme bi satveti ceberuti kahrik ve bi sur'ati igâseti nasrik ve bi gayretike li intihaki hurmatik ve bihimayetika limen ihtema bi ayatik نسألك يا الله يا قريب يا سميع يا مجيب يا سريع يا جبار يا متكبر يا قهار يا قهار يا قهار يا شديد البطش يا من لا يعجزه قهر الجبابرات ولا يعظم عليه هلاك المتمردين من الملوك الأكاثرات والأعداء الفاجرات، أن تجعل كيد من قادني في نحري ومكر من مكرني عائدا عليه، وحفرة من حفر لي واقعا هو فيها، ومن نصب لي شبكة الخضاع، اجعله يا سيدي مثاقا إليها ومسادا فيها وأسيرا لديها.